Start verildi ve yarış başladı. Liderliği ortadan gelen 2 numaralı Hardmet almaya çalışırken içten 1 numaralı Age of Fire, dıştan da Ekürilerden 6 numaralı John Abruzzi temposunu artıran safkanlar oldular. Bunlardan 6 numaralı John Abruzzi öne geçip yarım boy farkla lider. İçeride 1 numaralı Age of Fire, dışındaysa 7 numaralı Madras var. Şimdi temposunu artıran 7 numaralı Madras öne geçti. İlk viraja girilirken 1,5 boy farkla lider, dışına çıkan 6 numaralı John Abruzzi onun peşinde. 4 boy kadar geride 1 numaralı Age of Fire. Ondan 3 boy kadar geride 2 numaralı Hardmet. Hardmet'in 3 boy gerisinde 5 numaralı Dragon Flame, ondan 1,5 boy geride Borrego var. Son sırada President of City sırasıyla safkanlar 1600 metre start yerine ulaştı. Şimdi tempoyu artıran 6 numaralı John Abruzzi 7 numaralı Madras'ı yakalayıp ondan liderliği aldı. Madras'tan 4 boy geride 1 numaralı Age of Fire, dışında 2 numaralı Hardmet, 5 boy geride 5 numaralı Dragon Flame, 2 boy gerisinde 4 numaralı Borrego, ondan 2 boy geride de 3 numaralı President of City sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine yaklaşıyor. Yarışın liderliği 6 numaralı John Abruzzi'de. 2 boy geride 7 numaralı Madras. Madras'tan 2 boy geride 1 numaralı Age of Fire. Onun 1 boy gerisinde 2 numaralı Hardmet dördüncülükte. 3 boy kadar geride 5.liğe 4 numaralı Borrego girdi. Borrego'nun 2 boy gerisinde 5 numaralı Dragon Flame. Onun 2,5 boy gerisinde son sırada 3 numaralı President of City sırasıyla safkanlar son 800 metreye yaklaşıyor. 6 numaralı John Abruzzi bir boy farklı önde. İkincilikte yine 7 numaralı Madras. Madras'ın bir boy gerisinde 1 numaralı Age of Fire. Onun bir boy gerisinde 2 numaralı Hardmet. 2,5 boy geride 4 numaralı Borrego. 2 boy geride 5 numaralı Dragon Flame. 3 boy geride de 3 numaralı President of City sırasıyla son 600 metreye yaklaşıyor atlar. Tekrar 7 numaralı Madras temposunu artırdı ve 6 numaralı John Abruzzi'nin dışına kadar dolandı. 2 boy geride 1 numaralı Age of Fire düzlüğe 3. 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Borrego da 4. çıktı. Son 400 metreye yaklaşıyor atlar. İçeride 1 numaralı Age of Fire. Ortada John Abruzzi, dışında Madras var. 7 numaralı Madras öne geçti şimdi. Onların dışında da 5 numaralı Dragon Flame ve 4 numaralı Borrego. Son 200'e yaklaşılırken Madras'ı dışarıdan gelen 5 numaralı Dragon Flame yakalıyor. Son 200 metreye 1,5 boy farkla 5 numaralı Dragon Flame önde girdiği içinden 4 numaralı Borrego'nun çabası var. 3 boy oldu fark. 5 numaralı Dragon Flame Türkiye Jokey Kulübü koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Borrego ikinci, 7 numaralı Madras üçüncü, 1 numaralı Age of Fire dördüncü oldu. Beşincilik için 6 numaralı John Abruzzi ile 2 numaralı Hardmet fotoyu yakın farklarla geçtiler. Türkiye Jokey Kulübü koşusunu kazanan 5 numaralı Dragon Flame oldu. 6 numaralı John Abruzzi ile eküriydi Dragon Flame.